Evet arkadaşlar, Nur ve Sema bugün erken geldiler. E, havalar sıcak. Biz de fırsattan istifade. Evet, sabunumuzu elimize aldık. E, yıkayacağız bakalım. Hayvanlar biraz rahat etsin hem de serinlesin diye. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, yıkamaya devam. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hem video çekip hem yıkamak <laughs> sıkıntılı oluyor. Belki görüntü e, sallanıyordur. Evet, Nur kızımız biraz temizleniyor. Evet, her şeyden <laughs> habersiz. Sema da orada sırasını bekliyor arkadaşlar. Fazla da e, uzun tutmadan, üşütmeden hayvanımızı. Dur kızım, dur. Aslında biraz seviyor da biraz da e, huylanıyor. Evet, şöyle bol bol çiteleyelim. Oh mis. Yani erken geldikleri bir nevi iyi oldu. Hem yıkadık hem serinlediler. Ne oldu kızım? He? Bak ne güzel yıkıyoruz işte seni. Oh. Evet, biraz da durulayalım. Evet. Kafaya tutunca sallıyor. Huylanıyor tabii. Ya bir yandan da sinekler rahat da bırakmıyor hayvanı. Sen şöyle. Oh, bir güzel yıkayalım.
Evet, şimdi videoyu kapatalım arkadaşlar. Güzel detaylı bir yıkama yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi de sıra Nur, e, düzeltiyorum Sema'da. Evet arkadaşlar, şimdi sıra Sema'da. Nur'umuzu yıkadık. O kurulamada şu an. Serra. Bak. Ne yapıyorum ben, gel.
Mehmet dayı.
Efendim.
Biz gelirken ne yaptık biliyor musun?
Ne yaptınız?
İpek, İpek de geldi. Sonra sonra büyük anneanneme birazcık sonra geldik. Gelirken de kim gördük biliyor musun?
Evet.
Bir sürü inekleri gördük.
Hmm, ne yapıyormuş bir sürü inekler?
Ee, böyle gidiyorlardı.
He, tamam.
Sonra gelirken de halamı gördük. Ve Poyraz abim var ya, o, onların evini gördük.
Serra, sana sana bir şey söyleyebilir miyim?
Öyle.
Ne diyeceğim ben?
Ne diyeceğim?
<laughs> Tamam.
Yok.
Evet arkadaşlar, ben Sema'dan korkarken Sema annesinden daha iyi çıktı maşallah, duruyor ne güzel.
İnekler burada. Sana sürpriz yaptım.
Yıkatıyor. Bana sürpriz mi yaptın?
Evet. Sen de beni gelmiyor musun sandın?
Hmm, ben de evet, ben seni gelmeyecek zannettim. <laughs> Serra.
Niye ineği diyorsun?
Serra.
Efendim?
Bir şey yok.
Ay! Mehmet
Evet arkadaşlar.
İnekleri
Evet arkadaşlar, yıkadıktan sonra Nur ve Sema yıkama yalama modundalar. Temizlik yapıyorlar. Detaylı temizlik yapamamışız. Şimdi kendileri yapıyorlar.